Selamlar! <laughs>
Selamlar, merhaba.
Bugün Tekken Türkiye topluluğuna, daha doğrusu Tekken 7'nin Türkiye ayağı olan bir numaralı mükemmel insanı Necmettin abi aka Neoratt'ı yayınımıza, programımıza, videolarımıza konuk ediyoruz efendim.
Oo dedi. Merhaba Umut.
Hoş geldin abi.
Merhaba. Teşekkür ederim konuk ettiğin için.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim geldiğin için.
Vallahi çok heyecanlıyım ben seninle maç yapacağım için.
Ayda. <laughs> Bak işte böyle söyleme. Kendimi ben sana şey yapıyorum, böyle kendimi bir şey sanıyorum, bir tribe giriyorum ben. Olmasın böyle şeyler.
Vallahi spamlerimden kaçarsan iyidir. <laughs>
İnşallah. Gönül ister ki neden olmasın. Şimdi.
Ya yok, sen de çok güzel oynuyorsun. Ben de biraz zaman geçirdim. Güzel kaliteli maçlar olacağını düşünüyorum. Bence çok güzel bir içerik. Tekrardan teşekkürler.
Valla içerik fikri tamamen senin fikrin. O yüzden hani benim aklım ucundan bile geçmezdi böyle bir şey.
Biraz deney olarak artık sen vardın. <laughs> Aramızda güzel yayın yapabilecek şey, YouTube'a çekebilecek bence.
<laughs>
Bu işin üstesinden en güzel sen de gelirdin. Gayet de güzel oluyor.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim o zaman bu güzel iltifatlar üzerine. Şimdi bu kadar güzel iltifat etti ya şimdi bana. Bu şey bu dayak öncesi ısınma.
Tabii ki bunun bir karşılığı olacak.
Hani ilk başta güzel güzel övüyor, övüyor, övüyor. Şimdi yerden yere vuracak. Oradan alacak, oraya vuracak. Siz de canlı canlı buna şahit olacaksınız. Ben de nedense bunu YouTube'da yayınlayacağım. Hani bir insan bunu
<laughs> Ya bizim kedi biraz ehlileşmiş o konuda ya. Çok zarar vermez ya. <laughs>
göreceğiz artık. Ben çok güvenemiyorum bunun evcil bir kedi olduğunu.
Kasap kedisi bu. Yani yemeğini verdiğin sürece sıkıntı yok. <laughs>
Peki o zaman çok temel bir soruyla başlayacağım ben. Bak bu hazır yeni sezon da geldi vesaire. King'in yeni sezon güncellemesiyle ilgili ne düşünüyorsun? Önce bunu soracağım direkt King olarak.
Valla King zaten normal tier'e göre üst tier'lerde olan bir karakter. Grableriyle olsun, plus frame'leriyle olsun. Low'larda biraz zayıf diye düşünüyorum. Ama yeni sezon güncellemeleri bence yerinde olmuş. B3'üne güzel bir buff geldi. B3 sonra B+2'ye basınca Just Frame'de güzel bir hit vuruyor fazladan falan. Bir de birkaç tane seken tutmayan hareketi vardı. Onlar fixlenmiş genel olarak.
Hı hı.
O bu arada çok güzel bir punish attım.
Ha,
Bir punish. Şöyle oyuna da odaklanalım yavaştan.
aynen öyle. Aa, aa.
Wow. <laughs>
Bekledim biliyor musun? Ama bu ara çok fazla Muscle Buster kullandığım için şey sanıyorum hani. Muscle Buster gelecek oradan, ben 1+2 yapacağım.
Wow, güzel. Çok güzel bir counter tekrarladım.
Temel bir bitiriş olsun burada.
FF1, Homing aynı zamanda Safe King'in çok kaliteli move'larından bir tanesi.
Aynen öyle.
Onu benim de fazla fazla kullanmam lazım.
O burada güzel grab yakaladım.
Sürekli unutuyorum. Arada sırada hatırlamak beni gerçekten güzel hissettiriyor ya.
Vay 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 vay, low crush'ı da yedik. Umut, sen ne yapıyorsun böyle, biz ne yapacağız ya?
<laughs> Diyorum ya, dün Vindicator olduktan sonra ben bir gaza geldim. Hani bakarsan lan ne olabilir Vindicator'sın yani. De sarı rank, yeşilin bir üstü. Bir şey değil mi? Öyle olmuyor. Gerçekten öyle olmuyor. Bir de bak bu ara çok fazla bu Power Crush'ı kullanıyor insanlar. Ona çok dikkat ettim. Herhangi bir şey de gelmedi üstelik. Ona rağmen. Hayır, hayır.
Haydi.
Hayır. Hadi be.
<laughs> Bunu tahmin etmedim hiç tutacağını.
Çok menzilli.
<laughs>
<laughs> Aa.
Şöyle bir max damage deneyelim.
Bunu
Olmadı.
hadi sana soru. Bu forward forward one'ı yaparken zorlanıyor musun?
Punish bu.
Aa, nasıl dropladım onu ya?
Forward forward one'ı yaparken kısa mesafede yapmakta mı zorlanıyor muyum?
Yani bu hani 1-2 forward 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 one yapıyoruz ya. O 1-2'den sonra hop. Hadi.
Harika be.
<laughs>
Helal. Bravo.
Eline koluna sağlık.
Güzel setti. Yapalım bir maç daha aynısından.
Bir maç daha yapalım. Ondan sonra da öncesinde konuştuğumuz saçma konsepte gelebiliriz sanıyorum ki. <laughs> Peki.
Aynen.
Bu yeni sezon geldiğinden beri bu netcode muhabbeti falan geldi. Mesela ben bu netcode olayı işte rollback, netcode bunlara çok aşina değildim. Ben böyle oynayıp casual, basit oynayan bir oyuncuydum bu kadar zaman.
Hı hı hı.
Sana sorum şu.
Gibi.
Bütün bu bağlantıların iyileştirilmesi vesaireden sonra hiç böyle farklı bölgelerden insanlarla player match yaptın mı özel olarak? Ne bileyim Amerika'dan, işte Pakistan'dan, yeni yeni o Pakistan çıktı mesela 2 senedir.
Kesinlikle
Hani oralardaki insanlarla oynadın mı?
yaptım. Özellikle ben ulaştım. Hani oynamayı çok istediğim bazı oyuncular vardı. İşte Armor King oyuncusu vardı mesela. Amerika'nın Tebi ucunda mesela.
Şey, Armor King TV mi?
Evet, Armor King TV ile oynamıştım.
Aa,
Gayet de başarılı bir maç oldu. Hani bağlantı bakımından gerçekten hani netcode babında Tekken bence şu anda dövüş oyunlarında açık ara başarılı diye düşünüyorum.
o derece hadi be.
Bu dövüş oyunundan.
O derece diyorsun.
Gerçekten hani netcode babında bu işi başardılar bence. Evet, bunu Tekken 8'e nasıl yansır? Hani gelecek Tekken 8 haberleri tabii daha çok var. Daha neler göreceğiz onu bilemiyorum. Ama netcode babında oyundan istediklerini alabilecek oynayanlar.
Yani öyle.
Tabii ki oyunda netcode'dan daha önemli farklı oyuncularla eşleşme.
Bu arada şöyle bir garanti şey tuttu.
Of of of. Of.
Trap tuttu.
<laughs> Vallahi bir şey diyeyim bak, onu çok yiyorum.
<laughs>
Bunu o beni üzüyor.
Oy, bu çok fena. Harika bir counter tutturdun sen de.
Abi Walker yapacaktım da şunu yapmayı çok seviyorum.
Çok güzel be.
Estetik olarak mükemmel bir hareket ya.
Güzel kombolar. Kesinlikle. Kesinlikle. King'in zaten bence en güzel hani insanları böyle bence oyuncuları çeken yönü gerçek hareketlere yöneliyor olması. Yani gerçek real time'da yapılan hareketlerin çoğu işte WWE'de gördüğümüz hareketlerin çoğunun olması. Belki onlar çekiyor King oynayanlar olabilir yani.
O konuda ben çok şeyim gerçekten. Mesela bu en son gelen leg drop muhabbeti. Gerçekten Hulk Hogan'dan gelmemiş. Ben ona o kadar dikkat etmemiştim. Hulk Hogan'ın leg drop'u olarak geçiyormuş.
Evet.
Herkes de öyle şey yapıyor hareketi.
Çok güzel. Counter'ı çok güzel yakaladın. Bakalım.
Temel gidelim biraz. Çok riske atmak da istemiyorum şimdi. Tek round kaldı. <laughs>
Güzel setti vallahi, eline sağlık.
Aynen. Valla güzel bir şey oldu.
Çok şimdi muhabbet ederken de tam ikimiz de odaklanamıyoruz ama çok keyifli oluyor.
Aynen öyle. Ki bir şey diyeyim bak, böylesi daha çok zevk veriyor. Şimdi gelelim asıl konuya.
Hı. <laughs> Hayır.
Evet. Ben birkaç kez dur öyle hemen direkt konuya girmek yok.
Kaç tuşla oynayacağız onu söyle o zaman.
İlk önce şunu söyleyeyim. Birkaç kez vlog seyrettim. JDCR'ın vlogları vardı. İşte bu turnuva günlerinde işte ne yapıyoruz vesaire. İşte Japonya'da turnuva oluyor gidiyor. Almanya'da turnuva oluyor gidiyor. Ne yapıyoruz o sırada diye vloglar çek.
Hı.
Ben de açtım baktım. Şeye dikkat ettim. Random karakterler seçiyorlar. Tamam mı? Random'a geliyorsun, seçiyorsun random'ı. Bir tane de tuş atıyorsun.
Okey.
Bir tane saldırı tuşu. Bu 1 olur, 2 olur, 3 olur, 4 olur.
Evet abi, seçtim.
İki tarafta tek harekette.
Link Shara geldi.
Bana da Asuka geldi.
Harika.
Bölümü de seçtim. Diyorum ki sadece abi biri kullanalım. Tamam mı? Tek saldırı tuşumuz 1 olacak. Yani işte bu 1 dediğim ne? İşte PlayStation'da vesaire kullanırsak kare.
Anladım. Sadece ben mesela çarpı tuşunu kullanacağım. Ben çarpıya atamıştım onu.
Aynen. Senin sol yumruğun hangisi ise 1 dediğimiz sol yumruk.
Çarpıyı kullanıyorum.
O, sadece onunla ilgili kombolar yapacaksın.
Süper.
Buna ne dahil?
Güzel güzel content. Bu şey gibi değil mi Umut ya? LoL oynayan profesyonel oyuncular böyle mouse'la tikler ya, elini idmanlaştırır böyle, idman yapar.
Gibi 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 gibi. Aynen aynen gibi.
Sanki biraz ona benziyor bu.
Gibi. Ne yapabilirsin? Mesela neyimiz var? Geri bir var, ileri bir var, aşağı bir, aşağı ileri, aşağı geri, ne bileyim işte çeyrek geri.
Yön tuşlarının hepsini kullanabiliyorum.
Aynen yön tuşları kombinasyonlarının hepsini kullanabiliyorsun. Senin eğer B1'de mesela senin mesela B1'de DB1'de şeyin olsun, launcher'ın olsun.
Süper abi. Daha ne isteyeyim ki ya? <laughs> Falan.
Sürekli onu kullanabiliyorsun ama o kombonun devamını yapamıyorsun. Şey olarak, ek olarak. Ben bunu sürekli yapabilirim mesela.
Şu anda sadece <laughs> harikaymış abi. Ben de şu 6 frame'de çıkan bir hareketim var. Sana özel şöyle ayarladım.
Hop diyorsun.
Tabii tutturamıyorum, ayrı konu.
Hani böyle bir şey olay. Mesela
Bu aslında spacing'i geliştirir gibime geliyor benim.
evet cidden de bu arada işe yarayan bir şey.
Yani
Aa bu benim forward forward bir miymiş? Ben bunu şimdi öğrendim.
o
Bir şey diyeyim mi? İstesem bu kadar güzel sallayamazmışım bu arada.
Harika bu arada. Senin içinde bir Asuka varmış. Sen bunun farkına vardın peki?
Ben
O yeni hareket buldum One Minute.
<laughs> harbiden.
<laughs>
O low mu mid mi?
Hadi Lin Xiaoyu bir hareketle yapabilirsin bir şeyler.
Mid mi?
<laughs>
Vay, iyi ki low, ikincisi mid.
Ha? Bunu sadece yön tuşları ve birle yapıyorum.
Neyse. <laughs>
Harika. Bence Tekken çok güzel bir oyun. <laughs>
Tek tuşla oynuyoruz. Oo low. Oy oy oy, Valkyrie mi geliyor?
Ben böyle sürüklerim sürüklersem görüyorsun. <laughs> Yalnız senin bu counter gerçekten üzücü.
Oy. Bu gerçekten harbiden güzel bir <laughs> sinir bozucu ama güzel.
Bir challenge'da güçlüymüş Asuka.
Aynen. Şeyi düşün, 3'ü düşün. Sürekli yerden kaldırıyor.
<laughs> Şu anda düşündüm.
<laughs> Düşündün mü gerçekten? <laughs> Bir insan bunu kendine <laughs> yapar.
<laughs> Hayır. Bakayım yaklaşabilecek misin böyle? Yaklaşabiliyormuş. Ama kaçana kadar iki tane vuruyorum.
Yaklaşırım ya. Aradaki Frey baksana nasıl yaklaşamayayım yani. Ben bir counter hit'im var bence benim orada ya. Bakayım.
Hayır.
Yokmuş.
<laughs> Şimdi bir tane daha random yapalım bence.
<laughs> Aynen, random karakterine. Bu sefer sen söyle tuşu ama.
Farklı karakter.
Mesela şey çok kötü. King geldiğini düşünsene. Tek tuşla ne yapabilirsin King'le?
King geldiğini ben çok mutlu olurum öyle bir şey olursa. <laughs>
Allah Allah. Dur bakayım, merak ettim.
Fazla mı? Acaba neden?
Hadi bakalım.
<laughs> Falan.
Bilemedim şimdi. Hop. Gerçekten mi ya?
Şimdi abi 2 ile oynayalım bu oyunda bence.
Emin misin?
Eminim ya. Bana çünkü daha ne geldiğini görmedim. Ben ona rağmen dedim bak.
<laughs> Hadi bakalım oğlum.
Bana da Dragunov geldi. Yıllardır Dragunov oynarım ben. Sen biliyor musun bunu? <laughs>
Ben peki oyunun şu an en şey karakterine denk geldim. Turnuvadan turnuvaya koşan Geese Howard.
Şaka yapıyorsun. <laughs> Gözün kaldıysa vereyim bir DF2 falan.
Ah ah. <laughs>
<laughs>
Ay.
Oo, Forward Forward 2 de güzel.
Evet, bu başlangıcı değil mi bunun? Normalde öyle. Oh.
Ay, bir kaçtı hocam, pardon. <laughs> El alışkanlığı.
Burada da aa dur, ben de çok özür diliyorum. Ben de bir yaptım aslında. Deminki full birden sonra. Tamam, hadi bakalım.
Aslında bu challenge'da benim alabilmem muhtemel gibi gözüküyor bana.
Oha! Bir şey değil mi? Bence sen onu fazla şey yapma.
<laughs>
Şu launcher çünkü güzel bir launcher. Ama nasıl yapıldığını öğrenmem lazım bir de abi. Bu değil.
Harika. Şöyle bir tane daha vurabilirsem hayır.
Oha, böyle bir şey mi var ya?
Hayır. Abi low vuracaksın zannediyorum. <laughs>
Karakter o kadar pislik ki.
Psikolojimi o kadar bozmuşlar ki.
Ay.
<laughs>
Benim şey gibi bana diyorlar ya işte çok fazla gereksiz low yapıyorsun bir anda diye.
Ben vermiyorum ya.
Karşıma sürekli Devil Jin vesaire geldi işte artık her an bir Hellsing. Aa. Nasıl yaptım ben onu?
Oo.
Bir dakika. Aa, double yalnız düz de değil.
Bunu da yedirene kadar
Hadi be. Omuz.
Wow. Dayıyı çağırmazsak eğer. <laughs> Dayım falan diyor. Korkmaya başladım ben. Dayılar çağıracaksa sıkıntı. <laughs>
Ay. Vurma be. Allah'ım diye.
Hayır ya. <laughs> Vurdu şamarı vallahi.
<laughs> Tam gelişine. Bir de pençe atıyor bir de. Sanırsın King. King bile böyle pençe atmıyor lan. İnsafsız. Abi şu karakterleri de yani.
Çok güzel bir combo. <laughs> Sezon 4 kombosu. Gizli secret kombolardan.
Bak şimdi. Hadi be. Ya ben bu boost'u kullanmak <laughs> istiyorum ama da ayıp mı? Benim böyle bir hakkım var.
Oy, ne buldum, ne buldum, ne buldum, ne buldum.
Oha, oha böyle bir şey mi var? <laughs>
<laughs> Abi çok keyifliymiş bu. Yani bu modda Dragunov oynamak keyifliymiş.
Ay öldüm galiba. Hadi be.
Aa, D2'de çok... Aa, ama yalnız Dragunov güçlüymüş bu modda aslında. Ben kullanamıyorum.
O D2, ben onu D1 diye seviniyordum biliyor musun?
<laughs>
Ya senin D1'in varsa, D2'in varsa benim de Double Reppuken'im var.
Var abi. Şaka yapmıştım ben. Onu çok da şey yapmayalım.
<laughs> Çok da ciddiye alma.
Büyütmezsek şöyle. <laughs>
Allah.
Yine dayı, işin içine dayı girerse sıkıntıya düşüyoruz. Şöyle bir tane. Hayır hayır, şaka yaptım.
Abi Tekken'le zıplayıp vurabilen bir karakter olması çok absürt geliyor bana ya.
Hayır artık. Ya, zıplayıp diğer tarafa geçebilen de bir karakter gerçekten mükemmel bence. <laughs> Böyle bir punish de hayatımda ilk defa yedim.
<laughs>
Bir tane daha random atalım.
Aynen. Haydi bakalım. Seçtim. Ugh. Ben mi söyleyeyim tuşu?
Tamam, hangi tuşta yapıyoruz?
Ha, 1 dedik, 2 dedik. 3 olsun madem. Aynen.
Fakumran geldi. 3. Bir şeyler olabilir.
Ne geldi ne geldi?
Fakobra. Benimkinin bakışından zaten ben pek az almıyorum ama yine de aldım. <laughs> Evet. Ya Allah'tan bir challenge yapmıyoruz. Şimdi Umut, <laughs> kötünün kötüsü var.
Of, değil mi?
<laughs>
Dead Fist, Dead Fist, Dead Fist.
Ben sadece bunu açacaksam sıkıntı yalnız. <laughs>
Atmayacağını varsayıyorum.
Ha, o iyiymiş. Güzel. Benim güzel <laughs> hareketlerim var.
Ay. Aa pardon, çok pardon, çok pardon. El otomatik olarak hazıra gitti.
No, NP, NP, no problema. Dilersen hani bir hareketleri de kontrol et 2 saniye.
İyi hadi.
Çok seçmediğiniz karakterler.
Aynen öyle. İyi tamam ya, hadi ben hazırım.
Evet, okeydir.
Aa bunda şey var mıymış? Wave Dash. Aa bilmiyordum.
Wave Dash
Paul'da varmış.
solda var. Ni Baba kullanıyor onu ya.
Ay.
<laughs>
Bu son
Çok güçlüymüş Fakumra'nın yalnız.
yani zaten Muay Thai'ci bir de
Yani sen şunu görmen çok zor. Şunu görmen gerçekten çok zor.
sadece onu mu? Karakteri genel olarak <laughs> görmem çok zor. Hadi
Fakumra'nın o tekmesi gerçekten hızlı bayağı.
hadi o zaman sana bir soru daha sorayım. Ni dedin ya. Ni'den bir devam edelim sen de.
Hı hı.
Bu son geçen hafta bir muhabbet döndü The Mayman'le. Biliyorsundur belki. Mayman Sweet'i takip ediyor musun?
Takip ediyorum da bazen kaçırdığım şeyleri de oluyor.
Geçtiğimiz haftalarda bir muhabbet döndü abi.
Hı hı. Ne muhabbeti?
Mayman şey dedi yayın sırasında. Kore şeyi, Kore piyasası, Kore kitlesi görüp görebileceğiniz en pis Tekken, en toksik ve en pis Tekken topluluğuna sahiptir dedi. O <clears throat> aynen.
Kore için mi?
Ve şöyle ekledi.
Aa,
Ve şöyle ekledi. O gördü turnuvalarda gördüğünüz işte <laughs> turnuvalarda gördüğünüz o işte böyle sakin, sessiz, trash talk yapmayan.
çok güzel. Evet, çok şey duruyorlar.
Heh, değil mi?
Çok böyle hani hani hiç zarar vermeyecek gibi duruyorlar. Yani şey miymiş birazcık böyle aslında oradaki gibi değil miymiş Kore oyuncuları?
Main Man öyle bir cümle kuruyor. Heh, aynen işte diyor o insanlar aslında işte öyle göründüğü gibi değil. Oradaki gibi efendi değiller, trash talk yapmayan tipler değiller tarzı pis bir yönleri olduğunu dile getiriyor. Ve en son bu konuşmadan sonra Knee ile ve diğer bütün Kore oyuncularıyla Twitter üzerinden bir şeyler başlıyor. İşte aa, senin de eline sağlık.
GG bu arada eline sağlık.
Asıl o zaman son nokta tamam.
Devam, ben dinlemek istiyorum. Evet.
Son şeye geçelim madem. King vs King'e geçelim artık. Son kez daha.
Okeydir.
<clears throat> Sonrasında şey muhabbet dönüyor. Main Man birkaç gün sonra yine aynı şekilde bunlara bir işte iki boyutlu karakterler kaldırılmalı. Pardon. Ni şey diyor. İki boyutlu karakterler kaldırılmalı. İşte burayı çöpe çeviriyorlar tarzı bir tweet atıyor şeyden, Twitter'dan. Bütün bu olaylardan bağımsız olarak. Abi
Wow, bayağı bir aslında atışma çıkmış bir tık yani.
aynen. Onun üzerine Main Man diyor ki hayır, iki boyutlu karakterlerin oyundan çıkarılması gerekmiyor. İşte onlar yeteri kadar normal konumda gibi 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 karakter şeyler söylüyor. Hani evet, hani oyunda olmaları absürt mü?
Yani Nee'nin düşüncesinin tam tersini söylüyor.
Evet.
Aslında öyle.
Aynen. Aynen hani oyunda olmalarının
Mainman diyor ki 2D karakterler olmalı. Knee diyor ki hayır olmamalı.
aynen öyle. Kısaca olay bundan ibaret. Main Man bunu dedikten sonra Knee bir şey söylüyor abi ve söylediği şey de direkt sana fikrini soran olmadı. Kes sesini seni işte çöp parçası tarzı, çöp parçası diye şey yapacağım.
Wow, bayağı bir keskin gitmiş, sert gitmiş ya.
Tarzı bir şey yapıyor. Bir tweet cevap atıyor ona Mainman'e. Oradan sonra abi bu işte Kore Tekken'in ne kadar pis, içten şey olduğunu, işte turnuvalarda göründüğü gibi efendi efendi olmadıklarını vesaire anlatıyor.
Aslında evet, yani orada gördüğümüz bir tavır öyle bir tavır değil aslında.
Sonra bunun üzerine diğer bütün oyuncular, genel olarak bütün oyuncular buraya turnuvada katılan işte turnuva commentatorları Tasty Steve de dahil, diğer profesör oyuncular da dahil oranın bütün oyuncuları şeyleri paylaşıyor işte biz gerçekten çöp müyüz? İşte bu insanlar çöp mü gerçekten? Bu kadar pis insanlar mı şeklinde. Hep beraber oldukları fotoğraflar falan paylaşıyorlar. Ve bir güzel main man'i şey yapıyorlar hep beraber.
Orada biraz Mayman'e karşı atakır davranmışlar yani.
Linçliyorlar.
Evet.
Herkes bir şey yapıyor işte hani gel hani bu insanlar mı bu güler yüzlü insanlar mı şey gerçekten diye. Öyle pis diye.
Güzel ev yapıyor. SS2 bu arada.
Eyvallah. <laughs> Böyle muhabbet dönüyor.
Yani ben şaşırdım açıkçası hani. Yani o tarz düşüncelere sahip olduğunu bilmezdim. Bu bence şimdi tabii biraz da görüş farklılığına da giriyor burada. Hani ne kadar kişi Tekken'i seviyor, ne kadar kişi yani seviyordan ziyade ne kadar o fikirde olan var, olmayan var. Kimisi ister, kimisi istemez. Bu arada çok güzel bir execution gördük orada.
Aa, devam gelecek de getiremedim.
Güzeldi Umut.
Duvardayken sidestep'e alışamıyorum.
<laughs> Yani kimisi 2D'leri ister, kimisi istemez. Aslında hani bu birbirleri arasında birbirlerine saygısızlık yapacakları anlamına gelmiyor bence ya. Hani düşüncene saygı duyarım demesi bence yeterli olurdu. Birbirlerine karşı o kadar sert yapmalarını gerektirecek bir durum göremedim aslında ben.
Hadi be. Oo, wall splat. Nice. Hadi be.
Güzel.
Ve böyle olunca ben bir şey yaptım lan hani acaba bunun arkası gerçekten arka plan böyle mi? Bir garipsedim gerçekten. O kadar izliyorum lan işte Güney Koreli oyuncular şöyle böyle.
Şaşırdım yani ben. Knee gibi profesyonel bir oyuncudan onu duymaya şaşırdım. Yani normal casual oyuncudan duysaydım derdim ki
Ha hani ama nedir ki? Ama işte abi
evet. Çünkü onun söylediği hani Tekken'de ses getiriyor. Oyuncular ona göre kendilerini bir mantalite uydurmaya çalışıyorlar.
ha
Enteresanmış. Umarım düzelir aramdaki muhabbet. Ne diyelim Umut?
bunun üzerine en son şey yapıyor Meyman hani söylediklerim yanlış anlaşıldı. Hani bu kadar böyle bir şey söylemeyi gerçekten beklemiyordum. İşte özür dilerim. İşte söylediklerim yanlış anlaşıldı vesaire vesaire. İşte hepsinin değil işte sadece aralarında böyle insanlar olduğunu da görmenizi söylemek istedim tarzı bir şey söylüyor. Öyle bir paçayı kurtarıyor gibi. Ama diyor Knee gibi işte Tekken'in işte En mükemmel, en ulu insanı olarak gösterilen Knee'nin böyle bir şey yapmasına üzüldüm tarzı bir durum oluyor.
Evet. Yani şimdi şöyle bir şey olmuş bence. Olayı biraz kısa kendimce hani altını çizmeye çalışayım. Meymen bir görüş bildirmiş, Knee de bir görüş bildirmiş. Şimdi Knee'nin ortaya koydukları var, tamam mı? Bir sürü şampiyonluğu var adamın. Hani o kadar çok şampiyon oldu ki artık yani gerçekten gelen geçen artık böyle hani onu yenmek için geliyordu direkt aslında.
Aynen öyle.
Bir yerden sonra olay ona döndü ama Meymen'in de tabii bayağı bir başarısı var Tekken Komünitesi'nin üstünde. Avrupa Tekken Komünitesi üstünde. Şimdi ikisi de birbirinde tabii bazı söz haklarını buluyorlar. İkisi de bazı kitlelere hitap ediyorlar. İşte ikisinin de başarıları var ama burada önemli olan aslında bence ikisinin de dediği önemli, değerli ama Knee burada bir player. Sonuçta ortaya bir şeyler koymuş, bir sürü emekleri var, bir sürü turnuva kazanmışlığı var ve Meymen yayıncı, o da emek veriyor, o da bir sürü şeyler yapıyor ama işin içinde hani adam artık işi gibi matematik yaparak bu oyunu oynamaya başlamış. Bütün karakterleri bayağı bir match yapıyor falan filan, bayağı bir gecesini gündüzüne katıyor adam. Biz yayınlarda genellikle challenge yapıyoruz. İşte böyle şu anda yaptığımız gibi birbirimize eğleniyoruz vesaire vesaire ama profesyonel oyuncuların hayatı öyle değil. Yani burada aslında tartışacak bir şey de yok bence.
Aynen öyle.
İkisi de doğal şeyler bence.
Bunun üzerine bayağı bir şey döndü ve dedim ki yok artık. Hani bir neler oluyor burada? Ne oluyor burada? Hayırdır?
Evet, bu dövüş oyunlarında insanlar biraz fazla kaptırabiliyor kendini.
Şaşırıyor insan ya.
Bence biraz frenlemeyi de bilmek lazım duygularımızı.
Demin sen bu kaydı başlatmadan önce çok güzel bir şey söyledin. Benim onu söylemem lazım.
Ne o abi?
Şey dedin ya, Tekken'e başladığın zaman küfür eklentisi, sinir stres eklentisi
<laughs>
otomatik olarak kişiye yükleniyor.
Tabii tabii.
Şimdi bu sinir stres gerçekten oluyor.
Tabii Tekken'i satın alıyorsun abi. IP'nden anlıyor senin Türkiye topraklarında yaşadığını anlıyor. Diyor ki did you mean bu demek istedin yani küfürlü.
Did you mean key charge and rage quit? Of course! Tabii ki. <laughs> Tabii ki.
Ben çok teşekkür ediyorum sana güzel davetin için.
Kesinlikle. Ben teşekkür ediyorum abi.
Fikir benden, pratik senden. Çok güzel bir video oldu. Ben çok eğlendim. Maçlar çok güzeldi. Eline koluna sağlık.
Kısaca efendim ben burada Necmettin abi ayrıca tekrar teşekkür ederim geldiği için. Teklif gerçekten güzeldi. Uygulama gerçekten güzeldi. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. O zaman efendim bir sonraki videoya artık ne zaman olursa Allah bilir. Görüşmek üzere. Kendinize bakın ve de hoşça kalın.
Görüşmek üzere.